TechGriff'ten herkese merhaba, ben Can Devecioğlu. Daha önce videolu uygulama incelemeleri yapmıştık ve bu üçüncü incelememiz. Burada Puffin Web Browser'ı e, görüyorsunuz. Puffin Web Browser'ı inceleyeceğiz. App Store'dan beş buçuk liraya e, veya üç dolara satılan bir uygulama. Aynı zamanda ücretsiz versiyonu da var. Bunu da deneyebilirsiniz satın almadan önce. Hemen açalım uygulamayı. Puffin'in en büyük özelliği, e, bu arada gördüğünüz gibi daha önceki sekmeleri yükleyip yüklemek istemediğimi soruyor. Puffin'in en büyük özelliği tüm internet sitelerini bir mobil e, arayüze bağlı kalmadan, mobil kimlikle bağlanmanıza gerek kalmadan masaüstü olarak görüyorsunuz tüm internet sitelerini. Yani Facebook'undan tutun YouTube'una kadar hepsi bu şekilde. Bunun yanı sıra Puffin'in e, çok da e, değişik seçenekleri var. Böyle söyleyeyim. Daha önceki tarayıcıların hiçbirinde görmediğimiz özellikleri var. İlk gördüğünüz ekran Puffin'in başlangıç ekranı, eğer açık sekmeniz yoksa. Burada en çok ziyaret ettiğiniz siteleri görebiliyorsunuz. Onun dışında bookmarks'lar, yani e, sık kullanılanlar diyelim. O bölüm burada. İlk yüklediğinizde zaten içinde birçok şey geliyor. eBay'den tutun da işte Twitter, Apple, MySpace gibi. Bunlar geliyor bu şekilde. Tabii şu menüyü de gördünüz bu sırada. Geçmişiniz, e, bir sayfa bulma, e, ayarlar bu şekilde. Hemen şu arka plan görseli değişebiliyor ve bu gerçekten e, güzel bir özelleştirme seçeneği. Mesela şunu koyalım. Gördüğünüz gibi hemen değiştirebiliyoruz veya buradan reset diyerek varsayılan haline getirebiliyoruz. Şimdi hemen bir YouTube'da bakalım. Flash dosyaları nasıl açıyor tam ekran olarak. Hemen geldi burada gördüğünüz gibi. Herhangi bir videoya tıklıyorum. Burada bir baloncuk çıktı. Şimdi bu video oynamaya devam etsin. Eğer izlemekte olduğunuz video bir YouTube videosuysa tarayıcı bunu herhangi bir sayfada da olabilir bu. Burada otomatik olarak gösteriyor ve tam ekran olarak izleme şansı sunuyor size. Buradan dilerseniz tam ekran olarak izliyorsunuz.
We're going to show you a series of videos with the challenges you
Veya tam ekran olarak izlemek istemezseniz bu şekilde izleyip aynı zamanda sayfada gezinme yapmanız mümkün oluyor. Hatta YouTube reklamları bile bu şekilde. Şimdi aynı olayı bir de Facebook'ta deneyelim. Mesela TechGriff'in Facebook sayfasındaki e, videolardan bir tanesine şöyle bir tıklayalım. Ve video masaüstü görüntüsünde Facebook'ta bu şekilde oynuyor. Durdurmuşuz bu sırada.
İlk etapta bu şekilde takılmalar oluyor fakat video tamamen yüklendikten sonra herhangi bir sorun yaşamadan kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim e, diğer bir özellik sekmesine. Şimdi Tech Griff'i açalım buradan. Yüklensin. Şuradan bir menü çıkıyor. Şu şekilde yaptığınızda. Ve bu menüde şu altta Gamepad, Keyboard ve Mouse seçeneklerini görüyoruz. Mouse açtığınız zaman burada bir trackpad çıkıyor ortaya ve bu trackpad sayesinde mouse imlecini bu şekilde kullanabiliyorsunuz ve bu inanılmaz büyük oranda bir kolaylık sağlıyor. Aynı zamanda iki parmağınızı tutup çektiğiniz zaman bu şekilde istediğiniz yeri işaretleyebiliyorsunuz. Mouse olayı gerçekten e, şimdiye kadar hiçbir tarayıcıda e, görmedim ben. Bu yüzden Puffin'in e, en büyük artılarından biri olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bir diğer önemli özellik ise Gamepad. Gamepad'i e, açtığınız zaman bu şekilde bir e, arayüz diyelim. Bu şekilde bir arayüz karşılıyor sizi. Burada çeşitli tuşlar, Space, e, Enter ve Escape tuşları konumlandırılmış. Fakat buradaki küçük butona bas-, basarak, dokunarak bu tuşları klavyedeki tüm tuşları tüm tuşlara atayabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Ctrl, Alt, Insert'e kadar, End, Page Up, Page Down tuşlarına kadar ve F tuşlarına kadar neredeyse tüm tuşlara bunu atamanız mümkün oluyor. Ve bu şekilde eğer çok sık kullandığınız şeyler varsa bunu atayarak kullanımınıza devam edebiliyorsunuz. Onun dışında e, burada theater kısmı var. Eğer ekranda bir video oynuyorsa e, buna basarak videonun arka planını karartabiliyorsunuz ve bu şekilde daha iyi bir e, izleme deneyimi diyeyim. Bu şekilde bir izleme deneyimi sunuyor. Bunun dışında e, resim dosyaları haricinde kalan işte R A R dosyaları olur, zip dosyaları olur. Bu şekilde tüm dosyaları bu tarayıcı üzerinden indirebilir ve buradaki indirilenler bölümünden bu dosyaları görebilirsiniz. Şurada da gördüğünüz gibi küçük bir dosya indirmişiz ve bu dosyanın üzerine bastığınızda, üzerine bastığınızda açmak istediğinizde size hangi uygulamayla açacağını soruyor. E, Dropbox'la açabiliyorsunuz. Bu Dropbox e, Puffin'in içinde geliyor ve eğer gerekli yetkilendirmeleri yaparsanız, Puffin üzerinden Dropbox'a giriş yaparsanız dosyaları oradan açabiliyorsunuz. Onun dışında eğer e, başka uygulamalar varsa cihazınızda bunu da bu şekilde buradan görebiliyorsunuz. Bunu kapatalım şimdilik.
Evet. Puffin'le ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. E, beş buçuk liraya gerçekten e, farklı bir tarayıcı almak istiyorsanız ya da az önce Gamepad'de gösterdiğim gibi farklı tuşlara ihtiyacınız varsa, bu tuşları atamak istiyorsanız ve yapamıyorsanız, onun dışında bir e, internet indirici arayüzüne ihtiyacınız varsa Puffin gerçekten işinizi görecek bir e, tarayıcı. Son olarak şuradan şunu da göstermek istiyorum. Add-ons kısmı var burada. Burada e, sayfaları Google Plus'tan e, Facebook, Twitter gibi sosyal ağlara kadar paylaşmanıza imkan tanıyor ve bu sayede e, hani buradan çıkıp başka bir uygulamaya, başka bir sosyal ağ uygulamasına giriş yapmanıza gerek kalmıyor. Puffin'le ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Gerçekten çok fazla özelliği olan bir tarayıcı ve bu tarz bir videonun işinize yarayacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Bir başka incelemede görüşmek üzere.